Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz yerin katmanları ve oluşum süreci. Şimdi öncelikle biz yerin katmanları hakkında nasıl bilgi sahibi oluyoruz? Ondan bahsedelim. Deprem dalgaları, volkanik malzemeler, kayaçların yapısı, maden aramaları sırasında yapılan kazılar bize yerin katmanları hakkında fikir veriyor. Evet, yeri aslında bir şeftaliye benzetebiliriz. Kabuğu, ortası yani etli kısmı ve çekirdek kısmı. Aynı bu şekilde biz de yerin yapısını üç kısımda inceliyoruz. En içteki kısım çekirdek, onun bir dış katmanı manto tabakası ve üzerinde yaşadığımız, daha iyi bildiğimiz yeri, ince yeri ise kabuk, yer kabuğu olarak bilinir. Evet, yer kabuğundan başlayalım. Yani dış kısmından, yerin en dış kısmından başlayalım. Yer kabuğunun diğer bir ismi litosfer ya da taş küre olarak adlandırılır. Yer kürenin en hafif ve en ince tabakasıdır. Ortalama 70 kilometre bir kalınlığı vardır. Birbirinden farklı iki tabakadan oluşur yer kabuğu. Kıtasal ve okyanusal kabuk diye bilinir. Birincisi granitik kabuk, siyal. Siyal, silisyum ve alüminyumun kısaltılmış yani elementlerinin simgesi olarak kısaltılmış hali. Siyal, granitik kabuk katı halde bulunur. Kalınlığı okyanus tabanlarında azken kıta tabanlarında fazladır. Bu yüzden kıtasal kabuk olarak da adlandırılır. Diğeri bazaltik kabuk. Yine sima, silisyum ve magnezyumun birleşiminden yani simgelerinden almış bu ismini. Bu da tam tersi okyanus tabanlarında kalın, kıta tabanlarında incedir. Bu yüzden okyanusal kabuk adı da verilir. Geliyorum ikincisi manto tabakası. Yerin en kalın kısmı gördüğünüz gibi çekirdek ve yer kabuğu arasında kalan tabaka manto tabakasıdır. Burası manto tabakası volkanik faaliyetlerin temelini oluşturur. Aslında birçok iç kuvvetin temelini oluşturur manto tabakası. İç kuvvetler konusuna birazdan değineceğiz. Manto tabakası da akışkan bir haldedir. En akışkan yeri ise yer kabuğuna yakın kısmı. Bu yere ise astenosfer adı verilir.
Evet, söyledik. Astenosferde konveksiyonel hareketler söz konusudur. Konveksiyonel yani aşağı ve yukarı akım şeklinde hareketler söz konusu. Ki bu hareketler iç kuvvetlerin oluşumundaki en önemli etkendir. Bir diğer yerin katmanı yani en iç katmanımız çekirdektir. İç ve dış çekirdek olmak üzere ayrılır. Çekirdek neyden meydana gelir? Nikel ve demir elementlerinden meydana gelir. Bu yüzden onların simgesi olarak adlandırılır yine. Çekirdeğin diğer bir kısmı nifedir. İç çekirdek daha katıyken dış çekirdeğin biraz daha mantoya yakın olduğu için sıvı olduğunu söyleyebiliriz. Evet, kıtaların serüveni, yani kıtalar dünya var olduğunda nasıldı ve günümüzdeki halini nasıl aldı? Kıtaların serüveni, kıtaların kayması teorisiyle şimdi işleyeceğiz. Kıtaların kayması teorisini Alman bilim adamı, 1915 yılında Alman bilim adamı Alfred Wegener ortaya atıyor. Evet, Alfred Wegener'ın teorisine göre şekilde gördüğünüz gibi kıtalar daha önceden tek bir kıta olan Pangea'yı oluşturuyordu. Daha sonra Pange ikiye ayrılıyor. Laurasya ve Gondwana diye, kuzeyde Laurasya, güneyde Gondwana diye ayrılıyor. Ve zamanla kıtalar birbirinden koparak günümüzdeki halini alıyor. Alfred Wegener tüm kıtaların daha önceden bir bütün olduğunu savunuyor. Kıtaların hareket ettiğini, sabit olmadıklarını ve zamanla bu hale aldıklarını ve hala da hareket etmeye devam ettiklerini savunuyor. Çünkü yer kabuğunun altındaki manto tabakasının akımlarının bunu etkilediğini aslında söylüyor. Evet, ve buna kanıt olarak da şunları sunuyor. Kıtalar diyor tıpkı yapbozun bir parçası gibi birbiriyle uyumludur. Evet, şurada baktığınızda, şurada bakın mesela Güney Amerika ile Afrika'nın şurada nasıl uyumlu olduklarını görüyorsunuz. Şu yukarısı için de geçerli ama şurası çok bariz bir örnek. Kıtaların tıpkı yapbozun bir parçası gibi birbiriyle uyumlu olduklarını söylüyor ve ayrıldıkları yerlerde, yani şu ayrılma kısımlarında benzer bitki ve hayvan fosillerine rastlandığını söylüyor. Demek ki burada daha önceden aynı iklim varmış diye bir çıkarım yapıyoruz.
Evet, burada yapbozun bir parçası gibi olduğunu söyledik. Aynen biraz önceki söylediğimiz örnek Güney Amerika ve Afrika çok bariz bir şekilde birbiriyle uyumlu. Evet, günümüzde de dedik yer kabuğundaki hareketlilik devam etmekte. Kıtalar sabit değillerdir. Çünkü mantonun astenosfer kısmında tektonik hareketlere sebep olan konveksiyonel akıntılar söz konusu. Bu yüzden kıtalar sabit değildir. Evet, burada da yine konveksiyonel akıntıları göstermiş. Evet, geliyorum jeolojik zamanlara. Jeolojik zamanlar ne demek öncelikle? Jeolojik zamanlar dünya var olduğundan günümüze kadar geçen zamanlar. Biz buna yerin, daha doğrusu jeoloji zaten yer bilimi demek. Yerin hangi evrelerden geçtiğini gösteren zaman tablosu aslında jeolojik zamanlar. Öncelikle dünyanın yaşının yaklaşık 4,6 milyar yıl olduğu tahmin ediliyor. Burada güzel bir örnek vermiş aslında. Dünyanın oluşumu 24 saat olsaydı eğer nasıl bir oluşum söz konusu olurdu? Yani dünyanın var olduğundan bu zamana neylerin hangi sırayla gerçekleştiğine bakacak olursak ilk başta ilk canlılar oluşuyor. İlk canlılar, tek hücreli canlılar ve algler aslında. Daha sonra yumuşak dokulu canlılar, okyanuslardaki daha karmaşık canlılar, ilk sürüngenler, daha sonra dinozorlar, sonra dinozorların soyları tükeniyor, sonra insan. Yani düşünün ki günün bitmesine bir saniye kala insan ortaya çıkıyor. Yani dünya var olduğundan beri yokuz. Kendimizi biraz fazla önemsiyoruz sanırım. Jeolojik zamanların tablosu da bu şekilde. Şimdi alttan başlayarak söylüyoruz. En başta birinci jeolojik zaman değil. Yani en başta zamanlar öncesi, yani ilkel zaman var, Prekambriyen var. Daha sonra birinci jeolojik zaman Paleozoik. Paleo zaten eski demek. Daha sonra ikinci jeolojik zaman var. Mezozoik, mezo orta demek. Daha sonra üçüncü jeolojik zaman var. Tersiyer, neo yeni demek. Dördüncü jeolojik zaman var. Kuaterner. Kuaterner de zaten 4 demek.
Evet, şu an hangisindeyiz dersek? Kuaterner'deyiz değil mi şu anda? Evet, bakalım ilkel zamanda, yani ilk dünya oluştuğunda neler olmuş? Kıtaların çekirdekleri oluşuyor. Yani kıtaların ilk oluşumları gerçekleşiyor. Su yosunu, alg türünden ilk bitkiler ortaya çıkıyor. Atmosfer ortaya çıkıyor. Bu arada atmosfer oluşuyor. Birinci jeolojik zaman Paleozoik'e geliyorum. Kıtalar henüz birbirinden ayrılmamış durumda. Yani Panje konumunda, tek bir kıta halinde. Ve büyük okyanus var. O da bu Panje'yi çevreliyor. Hersinyen ve Kaledoniyen sıra dağları oluşmuştur. Yani kıvrım sıra dağları oluşuyor. Şiddetli kıvrımlar meydana geliyor. Dev bitki türlerinden ormanlar gelişmiştir. Ve en önemlisi taş kömürü havzaları bu dönemde oluşmaya başlıyor. Evet, ikinci jeolojik zamana geliyor. Mezozoik, Alp kıvrımlarına hazırlık dönemidir. Alp Himalaya dağ kıvrımlarına hazırlık dönemidir. Büyük oranda tortulaşma ve birikmeler olmuştur. Yer kabuğu kırıklarla parçalanarak ayrı kıtalara bölünmeye başlamıştır. Yani Lavrasya ve Gondwana haline girmeye başlıyor. Dinozorlar bu devirde ortaya çıkıyorlar. Bu zamanın sonlarında kara ve denizlerin dağılışı bugünkü görünümüne benzer bir konuma geliyor. Üçüncü jeolojik zaman Neozoik, Tersiyer. Bu dönemde Alp kıvrımları oluşuyor. Kıtaların birbirinden ayrılmasının hızlandığı bu dönemde Antarktika, Avustralya'dan uzaklaşmıştır. Atlas ve Hint okyanusları belirmiştir. Şiddetli volkanik olaylar ve depremler görülmeye başlıyor. Bugünkü bitki ve hayvan türlerinin ana hatları ortaya çıkıyor. Tuz, petrol, linyit yatakları oluşuyor. Evet, dördüncü jeolojik zaman. Bu arada bizim ülkemiz için en önemli jeolojik zamanlar 3 ve 4. jeolojik zamanlar. Türkiye, Anadolu büyük ölçüde 3 ve 4'te oluşuyor. Daha öncesinde ne var derseniz Türkiye'nin bulunduğu yerde Tetis Denizi var. Daha sonra yavaş yavaş Anadolu yükseliyor. Evet, dördüncü jeolojik zamanda buzul dönemleri yaşanıyor. Bu dört tane buzul dönemi yaşanıyor. Günz, Mindel, Riss ve Würm buzul dönemleri yaşanıyor. Bugünkü daha sonrasında da bu dönemlerden sonra bugünkü iklim şartları ortaya çıkmaya başlıyor.
Evet, Türkiye bu dönemde oluşmaya başlamıştır dedik zaten. Büyük ölçüde oluşmuştur. Ege Denizi, İstanbul ve Çanakkale Boğazları oluşmuştur. Anadolu toptan yükselmiştir ve ilk insan bu dönemde ortaya çıkmıştır. Evet, bu konumuz bu kadar. Diğer derste görüşmek üzere. Şöyle.